Öyle mi geldi?
Evet, çok güzel palamutlarımız geldi.
Söyle bakalım.
Yeni sezon.
Fatura bir şey.
Daha pırıl pırıl güzelce keseceğiz. Dilim dilim yapacağız. Palamutları güzelce şu an tava olur.
Arabayı yıkatmış patronu.
Fırında pilaki olur.
Sigara alacağım dedi.
Şimdi etinin rengine göre balığın nasıl olacağını belirteceğiz.
Dört dedi. Bir şey alacağım dedi. Şirkete gideceğim dedi.
Bismillah diyelim, işimize başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Güzelce yan taraflarını alıyoruz.
Ümraniye'ye gelmiş.
Alt tarafından
Ümraniye'de Ümraniye'ye gelmiş.
kesiyoruz.
Yolda.
Tekrardan üst kısmına geçiyoruz.
Bakalım geliyor mu kaldı.
Eti gayet güzel gözüküyor.
Efe orada mı?
Efe Bundan önce Efe geldi.
Evet. Çok güzel çıktı. Maşallah.
Selimiye'de hala.
Selimiye'de ya.
Orada gördüm ben onu.
Burası hamburger açıldı abi.
İş yapabileceğim mi hala?
Şu anda bir şey yok.
Eyvah.
Abi 46 lahmacun 16 pide geliyorum birazdan.
Bir de böyle açtım.
Ha? Bak bu zaman da esnaflık yapıyorlar.
Oraya ilk çoksa 1 milyon bağlamışlar.
Evet, bu şekilde güzelce kesiyoruz taco şeklinde.
Zaten içeri giriş selamünaleyküm. Bir sene 25 Defol
Etleri gayet çok güzel çıktı. Süper balıklar.
Her şeyini doğru yapsan seni geliyor vergi dairesi diyor. Belediye geliyor.
Geçen
Nereye geldi? Bize mi?
Muhteşem balıklar.
Dışarıya çıkmış gibi para geldi. Baksana koca masalar var. Belediyeye ver.
Nasıl masallar
Balıklar ızgara da olur, tava da olur, pilaki de olur.
Ha, akşam vakti. Gündüz değil.
Adam var mı nerede?
Onlar daha rejyonu bilmiyor tabii.
Lokum gibi eti.
Gündüzden çıkıyorlar dışarı.
Yakup öğretecek onlara.
Akşam
Biraz sonra güzelce kanını alacağım.
oldu.
Tekrardan kesiyorum. Yan kısmından aldım. Diğer tarafından aldım.
Ya öğrenecek ama
Alt kısmını güzelce kesiyorum.
araba girmiyor zaten. Araba girmiyor zaten. Yolun ortasına kadar
Üst kısmını güzelce kesiyorum.
Var.
Zaten buradan gördüğünüz gibi eti böyle beyaz çıktığı zaman balık yağlı demektir. Siyah olduğu zaman yağsız demektir.
Tabii daha bilmiyor rejyonun daha. Çarşı araba girmiyor. Kimse koymamış bak şöyle baksa zaten anlayacak. Lan belli bir saat ne koyacağız yayınlara? Evet Cemil abi hoş geldin.
Yani buradan kesmemin nedeni bağırsakları rahat çıksın diye kesiyorum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam amca, hoş geldin.
İsmail etleri beyaz güzel he.
Çok güzel, evet. Perfect.
Bembeyaz gerçekten güzel. Kefken balığı. Vallahi kefken balığı. Önceden biz de tutuyorduk bunu denize çıkıyorduk. Şimdi çıkan yok artık.
Şu güzelliğe bakar mısın?
Kefken'den gelmiş.
Izgaraya girer.
Güzel mi amca? Süt gibi balıklar.
Bastı
Çay.
Taraf sıcak abi.
He?
Taraf.
Ya onu öbür taraf olur.
Şimdi güzelce ben ona deniz suyu üstüne vuracağım. Güzelce kanlarını alacağım.
Ondan sonra atarsın gene balık tutar.
Tekrardan.
Şey, daha şey
Şimdi güzel Hüseyin Bey biraz yaklaştıralım balığa doğru.
Bir yağ.
Evet, şu orta kısımda kanları var.
Ha.
Güzelce bıçağımızı bu şekilde vuruyoruz.
Zaten
İki taraflı. Güzelce kanlarını alıyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi.
O geri geçmez.
Löp löp çıkıyor. Tekrardan aynı şekilde
O da yanaşmaz. Onun da işine gelir. Daha ne olacak?
iki taraflı alıyorum.
İsmail en son.
Münir amca görüşürüz. Afiyet olsun.
Sağ ol yavrum benim, işin kolay gelsin.
Sağ olun amca.
Mümin abi görüşürüz. Selam söyle.
On the Black Sea.
Niye? Muhtara söylesene bak.
Hasan çek oğlum.
Yeni yapılacak diyorlar. 5 6 5 ay yapılacak.
Ne alakası var yeni yapılacak. Dirhem sökecek yeni direkt koyacak buraya. Ne saçma.
Yeni
Öyle bir şey olur mu?
Yeni proje var.
Gökhan Can geçiyor burada. Gökhan Can'a söyle.
Abi.
Öyle bir şey var. Projesini sikeyim. O zamana kadar bir atlatacak.
Evet, gördüğünüz gibi muhteşem balıklar.
Ya da gelecek sabah ya da akşamda bir hafta o kadar.
Yaklaştıralım Hüseyin Bey. Evet, solungaçlara bakın, taze, daha mevsim balığı. Muhteşem balıklar.
Ne var böyle bir saçmalık olur mu?
Evet.
Paranın işte.